Düğün sezonu açıldı, kuaförlerin mesaisi de arttı. Peki Bursa'da bir gelin ortalama ne kadar bir maliyete kuaförden ayrılabiliyor? Detaylar haberimizde. Saliha Hanım, öncelikle kendinizden bahseder misiniz bize?
Tabii ki. Ee, öncelikle ben Saliha Güler, e, bayan kuaförüyüm. E, yaklaşık e, yirmi sekiz yıldır e, bu meslekteyim. E, yaşım kırk bir, e, evliyim. İki tane çocuğum var.
Bir gelin kuaförden ortalama ne kadar maliyete çıkıyor? Yani bir gelin saçı, makyajı ne kadara yapılıyor?
E, aslında bu biraz açık piyasa diyebilirim. E, kuaförlükte biraz yapılan saç modeli, biraz makyaj, e, fiyatları değiştirebiliyor. Dediğim gibi makyaj malzemesi, yapılan e, ürün dediğim gibi çok önemli. Bu yüzden ben bir fiyat aralığı vermek istiyorum. Ortalama on bin ile yirmi bin T L arasında bizim e, kuaförlük piyasamız diyebilirim.
Peki yoğunluğunuz ne durumda şu anda? Tam da yaz mevsimindeyiz. Düğünlerin çok yoğun olduğu bir zaman diliminde. Nasıl şu anda yoğunluk?
E, şu an henüz randevular, alımlar var ama inanın e, geçen yıla göre bu yıl biraz daha e, az olduğunu düşünüyorum. Geçen yıl biraz daha gelin bu aylarda daha fazlaydı. Ama şimdi bir Ağustos, Eylül gibi daha kaydı diye düşünüyorum. E, randevu durumumuza göre. <laughs>
Şimdi fiyatlar arttı, zamlar malum, hayat şartları da çok fazla. Düğünler genelde hafta sonu yapılırdı ama artık hafta içine doğru döndü. Sizin randevularınız hafta içi mi daha çok fazla, hafta sonu mu? Nasıl?
E, Bizim genelde hafta içi daha fazla, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Muhtemelen fiyatlardan dolayı olduğunu düşünüyorum. E, gerçekten düğün yapmak gençlerimiz için çok zorlaştı. E, çoğu kişi nikahtan gitmeye başladı. Düğün salonları olmuş yani bir milyon, hani düzgün bir düğün yapmak istiyorsun. E, bu yüzden hafta içi olduğunu düşünüyorum daha yoğunluğumuzun.
Peki e, saç kesim fiyatı, saç boyama fiyatı bunlar ne durumda?
E, saç kesimi de yine serbest piyasa. İnanın şu anda ben e, ortalama sekiz yüz gibi bir fiyat veriyorum ama benim tanıdığım birçok çevremde bin iki yüz bin beş yüze yapan da var saç kesimini.
Saç boyama ne kadar?
Saç boyama da yine fiyat aralıklı. Yani bin liradan başlıyor. Açıkçası yedi sekiz bin liraya kadar yapıyoruz.
Peki şimdi pazar günü için bir yeni yönetmelik çıktı. dört saat çalışabiliyorsunuz. Bu sizi nasıl etkiledi? Var mı bir sorunuz, bir sıkıntınız bu konuya dair?
Evet, şöyle söyleyeyim, e, pazar günleri birçok çalışan kesim, yani bayanlar için bence oldukça zorlaşacak bu durum. Çünkü düşünsenize sadece pazartesi ve cumartesi aralıklarında çalışıyorlar. Sadece bir günleri var. Ve bugün içerisinde bizim gelen birçok müşterimiz vardı. Saç boyası için mesela özellikle bahsediyorum. Bilmiyorum, şu an onlar için çok zor olacak. E, birçok kişi de yazdı zaten. Salih Hanım şimdi ne yapacağız, nasıl geleceğiz? Ben de hafta içine tercih ediyorum ama bunların tabii çalıştığı yerden izin alma gibi bir şansları yok. Bilmiyorum, bu konu çok zor. Bütün tüm meslektaşlarım aynı e, konudan şikayetçidir diye düşünüyorum.
Peki zamlardan dolayı vatandaşların nasıl bir tepki alıyorsunuz vatandaşlardan ve geçen yıla göre bu yıl ne kadar ortalama fiyat arttı?
Yüzde yüz.
Yani kesinlikle fiyatlar yüzde yüz. Ben artık gerçekten utanıyorum müşteriye fiyatı vermekte. Diyorum ki işte geçen sene iki bin liraydı, bu sene işte dört bin lira mesela demeye utanıyorum. Elimden geldiğince de yardımcı olmak istiyorum ama fiyatlar da el vermiyor. Bizim de maliyetlerimiz çok arttı. Eleman arttı, ne bileyim vergi arttı, sigorta arttı. Biliyorsunuz işte malum hayat şartları, elektrik, su. Yani bir elektrik geliyordu dört bin lira, şimdi geliyor sekiz bin lira. Artık yani bunu müşteriden de çıkartmak istemiyorsun. Ama sayı düştü, e, bence müşteri sayısı düştü çünkü fiyatlardan artık evde boyamaya başladılar. Yani birçok müşterimizden duyuyorum, evde alıp e, nasıl boyayabiliriz diye bize soruyorlar. Yardımcı oluyorum. Yapacak bir şey yok yani. <laughs> Ev hanımı, üç çocuğu var. Ne yapsın kadın? Nasıl gelebilsin?